Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Always Roleplay'deyiz. Yanımda İstanbul Sağlık Müdürlüğü Bakan Yardımcısı Serhat Savaş var. Ee, bugün Always'ın bir sunucu tanıtımını çekeceğiz Serhat'la birlikte. Öncelikle Serhat, hoş geldin videomuza. <clears throat> Videoda bana eşlik ettiğin için sana çok teşekkür ederim. Şimdi ben bir bu garaj kısmını tanıtalım. Sonra bir hastane için tan sonra bir hastane için tanıtalım. Ondan sonra tırcılık mesleği. Tek tek böyle yavaş yavaş gezeriz. Tamam, hadi yapalım. Hemen tanıtalım. Arkadaşlar bakın. Yani İstanbul Sağlık Müdürlüğü'ne gelmek isterseniz, <clears throat> isterseniz Serhat'a, isterseniz Necip Kara'ya ulaşabilirsiniz. Nereden ulaşacağım diyorsanız, e, ben Serhat'ın Discord ismini aşağı bırakacağım. Oradan ulaşırsınız. Serhat, İstanbul Sağlık Müdürlüğü'ne gelmek için sana Discord'dan ulaşmaları yeterli mi? Ben Discord'dan aşağı bırakacağım senin açıklamaya. İstanbul Sağlık Müdürlüğü'ne gelmek isteyenler varsa videoyu izleyip senin Discord'dan gel gelebilirler yani, değil mi? Senin Discord'unu ben aşağı bırakayım. <laughs> Hemen diyor, tamam. Arkadaşlar burada ambulanslar ve motorlar falan var. Siz bayıldığınızda işte ambulanslar buradan çıkıyorlar. Hastanenin yanındaki garaj. Hemen hızlıca bir hastanenin içine gidelim şimdi. Burası hastanenin garajı, İstanbul Sağlık Müdürlüğü'ndeki kişiler var. Bakın arkadaşlar. Yani hastaneye en az günde beş defa geliyorsunuz. Yani gelmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bizim şehrimizi unutmasınlar diyor bak. Serhat. Ha, Serhat bir gelsin, nereye gitti ya? Şöyle bakalım. Ha, geldi geldi, okey tamam. Şöyle bir şurayı açalım Serhat. Yani aşağıdan başlayalım. Arkadaşlar şurada değil burası, pardon. Burası morg. Yani morg diye tanımlanıyor. Çünkü yani bakın ölüler falan var, bildiğiniz morg. Yani burada doktorların çoğunlukla işi burada değil, üst katta oluyor değil mi? Aynen. Üst kat de- değil de diğer odada oluyor, karşıdaki. Oraya daha sonra gideriz. Gel yukarı çıkalım. Yani morgda pek bir iş olmuyor. Burada çok rol yeri değil. Rol yeri bir üst kat var, bir de ee, <clears throat> şey, buranın karşısı var. Serhat geliyor mu burada? Geliyor. Açalım. Burası nedir Serhat Bey?
Evet, burası ameliyathane. Buraya telefon, kamera gibi metal eşyalar giremiyormuş. <clears throat> Burası da aynı şekilde. Şuradan acil mesela şehir, başka şehirde bir yaralı varsa helikoptere gitmek için burada bir çatıya çıkış asansörü var. Burada bir tane helikopter oluyor ama şu an herhalde birisi almış. Hemen diğer odaya bir hızlıca göz atalım. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum çünkü. <clears throat> Hemen hemen hemen. <clears throat> Burası da tedavi odası. Lan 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 lan. Beni almadın gebeş kaplumbağa. <clears throat> Yani burası tedavi odası. Evet. Yani bir dikiş falan burada yapılıyor. Yani ufak küçük dikişler ya da bir kanayan yaralar burada tedavi pansuman yapıyorlar. O zaman Serhat biz eee, şimdi bir tırcılık mesleğine gidelim. Bir bakalım. Bir de arkadaşlar şuradan doktor çağırıp tedavi olabiliyorsunuz. Öyle hemen, hemen geldiniz. Yaptınız, tedaviniz oldunuz. Dok- doktor çağırdı aynı şekilde.
<laughs> Nefes alamıyorum.
<laughs>
Doktorları sikeyim.
Araba nerede araba? <clears throat> Lan benim araba burada mı? Hemen. Ee, tamamdır. Hatta ilk önce araç parçalatmayı bir gösterelim. <clears throat> Diğer şeyler de e, meslekler falan da başka bir videonun konusu olsun. Hemen.
Aga vallahi video diyorum ben. Aston polis değil mi? Tamam. Ben de bilmiyorum. Sağlam yapıyor. Arkadaşlar burası da araçların yeri. Bu araçları mekanik diyorsun ve size belli bir miktar para geliyor buradan. <clears throat> Lan. Neyse gittik gene sorun değil. <clears throat> Örnek gösterebileceğiniz bir araç varsa tamam iyi olur. Bakın arkadaşlar buradan mekanik ol diyorsunuz. <clears throat> Sesim gitti ha. Mekanik ol diyorsunuz. Ondan sonra buradan get mekanik demek. Benim hurda var mıymış bakalım. Ha. Çağıramıyorum, tamam. Oradan mekanik diyorlar. Sonra oradan hurda yapıp şey yapıyorsunuz. Göster. Onu ben yapayım hatta, ver. Ben yapayım. Sen sonra hurdadan çıkarırsın. Kanki. Ya sen git oraya, geri git, geri git. Orada gitme, göstereyim ben. Bakın arkadaşlar. Şimdi göstereyim ben. Neyse. Göstereyim şöyle. Yok, aşağıda şöyle görüyorsunuz. Şuradan şöyle hemen doluyor.
Gördüğünüz gibi şu şuradan doluyor hemen. Ben araç benim değil, burada başkasının aracını getirebiliyorsunuz. Ee, günde bir tane araç yapıyorsunuz. Hemen hayır parçalayacağız. <clears throat> Bak <laughs> o yani aracın çalmasını istemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı şey doluyor. Yavaş yavaş dolsun bir. Şimdi şuradan gel. Bakın dolduğumda bana belli miktar para geliyor. yedi buçuk milyon geldi. Gördüğünüz yedi buçuk milyon. Ondan sonra Sedat sen gidip şimdi gel buraya. Buraya gelip hurda yaz. Slash hurda yaz. Orada aracın gözüküyorsa onu çıkarabilirsin oradan. Çıkardın mı? Bekle vereyim. Lan dur, adam şeyini yazmadık I D'sini. Al. <clears throat> Çıkardın mı? Ne çıkarmış galiba parası gittiği için. Evet. Hemen ben de bin de atayım ya. Bunu yazalım. <clears throat> Şöyle. Tamam oldu. Yapma abi. Aracını benim aracımın yanına koy. Olsun olsun bir şey olmaz. Gel aracını benim aracın yanına koy.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, diğer meslekleri de bir sonraki videomuzda göstereceğiz. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ve evet, Always'lara gelmek istiyorsanız ben I P'sini, e, M T A'daki I P adresini ve Discord'unu aşağı bırakıyorum. Oradan gelebilirsiniz. İyi günler ve görüşürüz.